Merhaba arkadaşlar. Bilişim, yazılım, kodlama, programlama son dönemde sıkça duyduğumuz kelimeler arasında. Biz de bu videomuzda Büşra Hocam'la sizlere favori bölümlerimizden birisi olan yönetim bilişim sistemlerini anlatmak istiyoruz. Evet Büşra Hocam, yönetim bilişim sistemleri bölümü nedir? Sizden dinlemek istiyoruz bu bölümü.
Ee, hocam sizin de dediğiniz gibi yönetim bilişim sistemi e, son zamanların popüler bölümlerinden.
Hı hı.
Ee, yönetim, yönetim bilişim sistemi nedir diye baktığımızda hani teknoloji, insan, sistem teorisi, bilgi yönetimini bir araya getiren e, dalların bir birleşimidir.
Hı hı.
Yönetim bilişim sistemi dört yıllık bir lisans bölümü. Yönetim bilişim sistemleri bölümünün amacı bilgi yönetimi, teknoloji sistemi gibi alanları bir araya getirerek bilginin ürete, e, bilginin üretecek, e, üretecek, güncelleyecek kişileri yetiştirmektir açıkçası.
Hı hı. Yetiştiriyor.
E, şöyle bir kişilik özelliklerine bakacak olursak hani bu bölümü seçecek insanların daha çok e, disiplinli, çağa ayak uydurmayı e, seven, yeniliklere açık olan, yaratıcı, sorumluluk sahibi kişiler bu alanda daha başarılı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Biraz daha gündemi ve günceli de takip etmesi gerekiyor. Çünkü çağımız da bunu gerektiriyor sizin de dediğiniz gibi.
Kesinlikle.
Ee, benim anladığım kadarıyla da aslında yönetim bilişim sistemleri biraz daha e, yazılım ve işletmenin aslında bir araya geldiği bir bölüm diyebiliriz ve e, burayı yazacak öğrencilerin de buna dikkat etmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki yönetim bilişim sistemleri bölümünü seçen arkadaşlarımız üniversiteye gittiklerinde hangi dersleri görecekler?
Ee, az önce de söylediğim gibi dört yıllık bir lisans bölümümüz, ee, sekiz dönemlik bir eğitim hayatımız var.
Hı hı.
Burada genellikle genel muhasebe, bilişim hukuku, pazarlama yönetimi, işletme bilgi sistemleri, algoritma ve programlama, üretim, e, üretim yönetimi ve işte ağ yönetimi gibi dersler görüyoruz.
Hı hı.
Bir de iki dönem zorunlu stajınız var. Benim hani bu bölümü okuyan öğrencilerden duyduklarım iki stajı da farklı alanlarda yapmaları. Mesela biri yönetim ve programlama alanında, öbürü de yazılım alanında olursa daha iyi olduğunu söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Geniş bir sektör e, oluşmuş olur onun açısından da ve burada da tecrübe edinmesi onun ileriki meslek yaşantısında da zaten fayda sağlayacaktır.
Evet. Hı hı.
E, peki yönetim bilişim sistemleri bölümünden mezun olduktan sonra bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız ne iş yapar?
Ee, bu bölümden mezun olduktan sonra e, yönetim bilişimi mezuniyetinden sonra yönetim bilişimi sistemleri uzmanı ünvanını alıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Daha sonra endüstrinin veya endüstriyel faaliyetlerin olduğu her alanda kendilerini geliştirebilirler.
E, şirket, yazılım şirketlerinde, özel bankalarda veya devlette yönetici pozisyonlarında kendi hani kariyerlerini hangi alanda ilerletmek istiyorlarsa, yöneticilik mi, yazılım mı, bilişim mi, o alanda hani seçili, e, seçtikleri mesleklerde ilerleyebilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yine burada da yüksek lisans şansları var tabii ki. Seçtikleri alanla alakalı da yüksek lisans yapabilirler.
Kesinlikle. Hı hı.
Ee, peki devlet kurumlarında e, yer alabiliyorlar mı yönetim bilişim sistemleri?
Devlet kurumlarında da K P S S, kamu personeli seçme sınavlarına girdikten sonra devlet kurumlarında çalışma imkanları var.
Hı hı. Çalışabiliyorlar yine. Ee, peki bu bölümü geçen sene kazanan öğrenciler kaç binle kazanmışlar? Hangi üniversite en yüksek sıralamayla almış? Hangisi en düşük sıralamayla almış?
Hı hı.
İsterseniz buna bakalım şimdi de.
Sıralamalarımıza bakacak olursak Marmara Üniversitesi on beş bininci arkadaşımız yerleşmiş.
Hı hı.
Kafkas Üniversitesi'nde de beş yüz seksen üç bininci arkadaşımız yerleşmiş en son olarak.
Hı hı. Peki son olarak e, bu bölümü okuyan arkadaşlara ne demek istersiniz?
Bence önü açık ve okuması keyifli bir bölüm.
Hı hı.
Hani yazılım, bilişim, kendini habire güncelleyen, geliştiren bölümler.
Hı hı.
Bu bölümün keyifle okunacağını düşünüyorum ben açıkçası.
Evet, biz de bu bölümü yazacak olan arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Başarılar.